Cesur Haber her an karşınıza çıkabilir. Merhabalar, iyi akşamlar efendim. Şu an burada bulunuyorsunuz. Bulunma sebebiniz?
Filistin'i destekleme amacıyla geldik buraya.
Sizin?
Belli değil mi burada bulunma sebebimiz?
Zaten belli de gene de soruyoruz yani.
Filistin'e destek için.
Evet.
Filistin'e destek, Gazze'ye destek. Kahrolsun İsrail.
Yaşasın cehennem İsrail için.
Başka diyecek bir sözünüz var mı?
Yok.
Sabrımız Kur'an-ı Kerim'de İsrail'in helak olacağı bildirildiği içindir.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Çalışıyoruz burada.
Evet abi, çalışıyoruz.
İşler nasıl diyelim?
Allah'a bin şükürler olsun abi.
Siz de burada şu an burada bulunuyorsunuz ama bu İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu olay hakkında bir düşünceniz nedir?
Vallahi yani Müslüman olarak kınıyoruz. Başka diyecek bir şeyim yok.
Evet.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Evet.
Müslüman, teşekkür ederim.
Merhabalar, sizi de tanıyalım.
Merhabalar, ben Şenol.
Şenol Bey, bu Filistin'in İsrail'e yapmış olduğu olay hakkındaki düşünceniz nedir?
Tek kelimeyle şerefsizlik, başka bir şey değil, hainlik. Yani dünyanın bile göz yumduğu böyle, yani dünyanın en büyük ülkeleri, bu Amerika Başbakanı bile ona hak veriyorsa yazıklar olsun onlara. Ben diyorum ki Müslümanın Müslümandan başka dostu yoktur. Hiç olmazsa birbirimizi kırmayalım. Birbirimizi vurmayalım. Gidelim vuracaksak İsrail'i vuralım. IŞİD kardeşlerime de diyorum. Kendi kardeşinizi vuracağınıza gidin onları vurun.
Diyorsunuz.
Diyorum.
Peki başka bir mesajınız var mı Ramazan'la ilgili?
Evet, tabii ki çok acı bir Ramazan geçiriyoruz. İnşallah Filistinli kardeşlerimizin de bu Ramazan bu acılar son bulur, bir daha yaşamazlar.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben Erkan. Bu Filistin'deki Gazze'deki olayları şiddetle kınıyorum. Çocuklar ölmesin. Bu kadar.
Evet, ne yazıyor? Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeşiz diyor.
Ramazan için vereceğiniz bir mesaj var mı?
İslam aleminin tüm Ramazan'ı kutlarım. Hayırlı vesile olmasını dilerim.
Peki, teşekkür ederiz.
Çocuk. Evet. Başkonsolosluğun buradan gitmesini istiyoruz çünkü.
Yani devletin buna el atmasını istiyoruz açıkçası.
Terk
Yani İsrail konsolosluğunun buradan def edilmesini istiyoruz. Bu şekilde, o yüzden biz buradayız.
Evet. Ramazan için bir mesajınızı alalım.
Ramazan için yani şu anda Gazze'deki kardeşlerimiz iftar sofralarında ölüyorlar. Yani şehit oluyorlar daha doğrusu. Bizler burada rahat bir şekilde iftarımızı yapmak istemiyoruz. O yüzden biz buraya geldik. Ve buradan kardeşlerimize hani en azından destek olmak istiyoruz. Burada olduğumuzu göstermek istiyoruz.
Biz de Cesur Haber olarak biz de aynı üzüntüyü, sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani her canlının yaşama hakkı olduğunu savunuyoruz.
Yani her canlının yaşam hakkı vardır. Bu bizim inandığımız, yani her canlının yaşam hakkı vardır. Bu bizim inandığımız kitapta da, kutsal kitapta da yazmaktadır. Yani bu mübarek günde özellikle enteresan tarafı hep Ramazan ayında bu tür olaylar oluyor. Biz de bunu çok büyük tepkiyle kınıyoruz.
Dediğim gibi evet, özellikle yapılan bir şey yani bu. Kesinlikle özellikle yapılan bir şey. Özellikle Ramazan ayında, özellikle iftar saatinde yapılan bir şey yani bu.
Bundan yıllar önce şey okumuştum.
Evet.
Hürriyet Gazetesi'nin bir yazarı diyor ki ben diyor Türkiye'nin düşmanı olsaydım eğer diyor Müslümanlara Ramazan ayında bir iftar sonrası saldırırdım diyor. Hani böyle bir misilleme de var. İsrail de bunu kullanıyor bence.
Öğrenci miyiz kardeşim?
Ben hem öğrenci hem öğretmen.
Çok güzel. Ne öğretmeni?
İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda ilahiyat öğrencisiyim.
Anlamamız lazım bu yazıdan dolayı.
<laughs> Evet.